Elin görevlilerine sesleniyoruz. Bu eli elde edenler çok nadir insanlar olacak ve hoca gibi kuvvetli nefesi olacak. Beş tane parmağı olduğu için her parmağında bir hüddam ismi vardır ve grupa ekleniyorlar ve ders veriliyor. Büyü bozma, negatifi yok etme, düşmanları tespit etme, geri çevirme, para, zenginlik ve başarı, aşk ve ilişkilerde uğur, sağlığı her daim yerinde olsun, kendine ve başkalarını şifalandırsın diye güce sahip oluyor. Ve en önemli kameraları açık oluyor. Birisi sana büyü yaptığında sana güçlü bir his ve görüntü geliyor veya duygularında ta aşırı yükselme oluyor. Ee, ve en çok da çoluğunu, çocuğunu, geleceğini, soyunu, sopunu temizleme ve onu koruma yetkisine sahiptir. Beş tane parmak beş görevi taşıyor. Hayatında, yaşantın boyunca uğuru sende e, elde etmene sebep oluyor. Eli olanlar ömür boyu yanımdadır. Yani ele aldı gitti, ne hali varsa gördü, yok. Benim sırf sadık, e, icazetli hocam sayılır. Yani ona ders veriyorum, ona enerji veriyorum, onu güçlendiriyorum ve hanesini koruyor. İşlerini koruyor. Hayatına ışık getiriyor. Ve en önemli benim gibi nefesi kuvvetli oluyor. İsterse elle uzun süre çalıştıkta benim kadar görebilir. İsterse benim kadar şifa yapabilir. Fark etmez. Elin öyle bir özelliği var ki ele sahip olanlar asla zina yapmayacak. Asla hırsızlık yapmayacak. Ele sahip olanlar hak yemeyecek. Ele sahip olanlar kimseye büyü yapmayacak. Büyü müyü yapmaya gerek yok. Elin görevlileri zaten büyüden beter düşmanları yok ediyor. Yerle yeksan ediyor. Çünkü buna verilen hüddam isimleri gidiyor onun hanesinden onu alıp yerin yedi kat derinine enerjitik olarak gömüyor. Anlatabildim mi? Yani o insan bir daha büyüye sana karşı büyü yapamıyor. Çarpılıyor, yaralanıyor, başı taşa değiyor, geberiyor, bilemiyoruz. Ama ad vermiyoruz. Demiyoruz elin görevlisi git Ahmet'i öldür, git Ayşe'ni öldür. Hayır. Sadece diyoruz ki hanemi koru. Kim bize ne yaptıysa cezasını ver. Ve grupta da dualarını paylaşıyorum. Bununla bedeninize gezdirebilirsiniz. Bedeninizde hastalıkları yok edebilirsiniz. Ve kendinizin yakınlarınıza yapabilirsiniz. Bununla paranı elde edebilirsiniz, çekebilirsiniz. Bununla hep böyle sevgi enerjisini yayabilirsiniz. Yani elin beş görevi var ki o da elde edenlere göredir. Eli elde etmek için randevu alacağım. Kim olduğunu göreceğim. Niye alıyorsun onu bileceğim. Her kişiye vermiyorum eli. Baktım ki o insanda yalan dolan kasıt varsa asla. Sonra hak ediyorsa vereceğim.